İstanbul seçimlerinden sonra hizmet görebildiniz mi diye soruyorum.
Heh. Yok Allah aşkına hiç net göremedik.
İstanbul için bir şey yapmadı. Oy verenler utansın.
Seçim vaatlerinin yüzde otuz otuz beşi belki oldu. Yani bunda hükümetin etkisi var ama bahane mi? Bence bahane değil. Yapılmak istese yapılır. Ha, bir dahaki seçimde ben İmamoğlu'na verdim oyumu ama bir dahaki seçimde verir miyim? Vermem.
Nalet başına.
Enkazı İmamoğlu yaptı. Tamam.
Ben zaten vermedim, Allah etmesin bir daha. Tövbe diyor üç defa estağfurullah estağfurullah estağfurullah.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinden sonra üç yıl geçti. Hizmet görebildiniz mi?
Ha, hiç hizmetin hevesini göremedik. Nalet olsun. Oy verip de bunları bu ülkeye getirenlerin nalet olsun. Büyükşehir Belediye Başkanı Trabzonlu, ben de Rizeliyim. Ben hani kınıyorum. Bir yörem olarak hani kınıyorum. Taş üstüne taş bırakmadı. Olanları da yıktı. Onun için ona hizmetlerinden dolayı teşekkür etmek borçtur. Ama biz onu tasvip etmiyoruz yani. İstanbul için bir şey yapmadı.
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 Bir sonraki seçimde aday olsa kazanır mı?
Ha, oy verenler, verenler utansın. Kazanmak için de çaba sarf edenlerin nalet başına.
İstanbul seçimlerinden sonra hizmet görebildiniz mi diye soruyorum.
Heh. Yok Allah aşkına hiç net göremedik. Adımı da yayınlayabilirsin, hiç sıkıntı yok.
Hiç hizmet göremedim.
Yok ne gördük abi? Hani var mı bir tane? Bir, şey, bir tane parmakla göster. Ya gördük, şöyle gördük. Metro dört yirmi beş oldu. Ondan sonra pislikler çoğaldı. Çöp dağları çoğaldı. Daha sor, sorabildiğin kadar sor, hepsine cevap vereyim.
Kesinlikle iyi yönde iyi yönde bir hizmet göremediniz yani.
Allah aşkına görmedik. Ha bugün ben zaten vermedim.
Bir daha olsa oy verir misiniz seçim?
Allah etmesin bir daha. Tövbe diyor üç defa. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah mıyım ben ya?
Bekliyor muydunuz bu kadar başarısız olmasını?
Belliydi zaten, bunlar aynı zihniyet. Bunun küçüğü de aynı, büyüğü de. Hamurun başı da aynı, sonu da aynı. Olacağı da bu, hepsi bu. Bunlardan başka bir şey beklenmez ki. Ama ben o insanlara, ona oy veren insanlara, beklenti içerisine giren insanlara soruyorum. Rahat mısınız? Bu kadar net. Allah bildiği gibi etsin, ne diyeyim.
Seçimlerin ardından üç yıl geçti. Hizmet görebildiniz mi İstanbul'da?
Aa, yani en azından anne akbilinden <laughs> yararlanabildik. Şu anda onu gördüm. Ondan sonradan işte park bahçelerde falan görüyorum.
Park bahçe?
Ee, böyle hani yeşillik falan bu şekilde.
İmamoğlu hangi yeşilliğin açılışını yaptı?
Yani gözlemlediğim kadarıyla.
Ha, var olan yeşillikleri zaten kullanıyor.
Aynen öyle bu şekilde.
İstanbul seçimlerinin ardından üç yıl geçti. Hizmet görebildiniz mi?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Yani tam anlamıyla yok diyebilirim. Seçim vaatlerinin yüzde otuz otuz beşi belki oldu. Ama bunda hükümetin de etkisi var. Çünkü hükümet kendi partisinden olmadığı için yani tam anlamıyla tam destek vermedi.
Ama İmamoğlu'nun zannediyorsam, yanlış hatırlamıyorsam e, meclise verdiği önergelerin, meclise verdiği tekliflerin yüzde doksan sekizi geçti. Yani hukuktan da geçti, onaylandı da.
Ya bunların en çok yani imkan olması paradır. Parasal yönden de tam destek sağlanmadı. Hani Dünya Bankası'ndan e, İmamoğlu kredi istedi. Keza Ankara Büyükşehir de aynı. Yani bunda hükümetin de etkisi var ama bahane mi? Bence bahane değil. Yap, yapılmak istese yapılır.
Bunları planlaması lazım.
Ha, bir dahaki seçimde ben İmamoğlu'na verdim oyumu ama bir dahaki seçimde verir miyim? Vermem.
Vermezsiniz.
Vermem. Ha, şu olur.
İstanbul'a eğer Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olursa gözü kapalı veririm. Ama aynı soruyu deseydiniz ki Ankara'dakiler gerçekleşti mi? Onda derdim yüzde altmışı gerçekleşti diye.
Ankara'da hangi icraatlar gerçekleşti?
Ankara'da şöyle söyleyeyim. Şu an baktığınız zaman geçmiş dönemde Melih Gökçek'in yapmış olduğu çoğu icraatın yüzde ellisi fos, sadece para. Ankara'ya herhangi bir katkısı yok. Ama şu anki belediye başkanı belki görülmez, belki görülür ama
Ne yaptı mesela? Hani ben Ankara'ya da gittim çünkü Ankaralılara sordum. Ankaralılar Mansur Yavaş'ın sevenler var, sevenler icraat sayamıyor. Çünkü hani aynı durum orada da yaşanıyor.
İcraat şu şekilde söyleyeyim. Şu an gözle görüldüğü zaman baktığınızda Türkiye'nin genelinde zaten bir icraat yok ki. Biz kalkıp da belediyelerde icraat alıyoruz. Türkiye'nin genelinde yok. Yapılan gözle görülen nedir? Sudur, e, ulaşımdır. İşte Melih Gökçe normal gelmesi lazım.
Ankara'da zam geldi bunun.
Türkiye'de şu an her şeye zam geliyor. Baktığınız zaman hani bu bahane değil. Ankara'da işte Mansur Yavaş söz verdi yapmadı ama Türkiye'deki şu an ekonomik şartlar buna elverişli baktığınız zaman. Türkiye'de şu an pazara gittiğinizde on liranın altına herhangi bir şey alabiliyor musunuz? E yani doğal olarak ona da zam gelmesi lazım.
Türkiye'de baktığımız zaman elle tutulur bir şey yok dediniz.
Yok.
Bu İHA'ları, SİHA'ları
Ya şöyle söyleyeyim, İHA'lar SİHA'lar dediğiniz zaman Türkiye'de hani bunlar tamam yapılıyor ama üretim safhasına baktığınız zaman kullanılan malzemelerin yüzde sekseni yurt dışından geliyor.
ama
Bir. İkincisi çok özür dilerim. Geçmiş dönemlerde uçak üretimi, Türkiye uçak üretimi yaptı mı yaptı. C H P İsmet İnönü döneminde bunların hepsi iptal edildi. Amerika'nın baskısıyla İkinci Dünya Savaşı'na kalan uçakların, helikopterlerin verilmesiyle hepsi iptal edildi. Hani
siz üretmeyin biz hediye edelim dediler.
Heh, şimdi ben burada hani sağ parti sol parti değilim. Ben, benim felsefem şu. Bu ülkeye sağcısı, solcusu, milliyetçisi fark etmez. Komünisti de dahil olmak üzere hangisi hizmet ediyorsa ben ona destek veririm. Çünkü benim geleceğim bunlar.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi Mercedes'e bakıyoruz, işte B M W'ye bakıyoruz. Hiçbiri yüzde yüz yerli üretim yapmıyor. Yani birisi motorunu İtalya'dan alır, birisi Fransa'dan alır. Fransız e, Almanya'dan Tabii fabrikaları mesela
Ama fabrikaları kendi ülkelerinde var. Heh, baktığınız zaman bizim ülkede bir fabrika gösterebilir misiniz? Bu üretim safhasında yok.
ya araba konusunda şu anda Bursa'da.
Arabaya geçtim. Arabaya baktığınız zaman iki üç yıl sonra araba üretilecek. Daha iki üç yıl içinde bu hükümet kalacak mı? Türkiye'nin sonu ne olacak? Bırak Türkiye'yi. Dünyanın sonu ne olacak? Şu an baktığınız zaman zaten dünyada bir sıkıntı mevcut. Daha üç gün önce Çin'den Amerika burun buruna geldi savaşta. Şu an biz geleceği hesaplıyoruz ama gelecekten önce yarın hesaplamamız lazım.
Eyvallah.
Yarın bu ülkede ekonomi ne duruma gelecek? iki bin yirmi üçte AkParti gerçekten tekrar seçilebilecek mi? Hizmetine devam edecek mi? Veya işte dış etkenler farklı bir partiyi destekleyip bu ülkenin başına getirdiği zaman bela mı olacak, derman mı olacak? Bunların hiçbiri belli değil. Yani burada bizim düşüneceğimiz sadece yarın.
Pekala.
Çünkü yarın bunlar.
Gördüğüm kadarıyla güzel yani, ilerleme var.
İmamoğlu'da ilerleme var diyorsun.
Hizmet yani görüyoruz yani.
Ne gördünüz mesela?
Yaptıklarını televizyonda görüyoruz, bakıyoruz.
Ne yaptı mesela?
Adam elinden geleni yapmaya çalışıyor, bir şeyleri yapıyor yani.
Hizmet hususunda, icraat konusunda ne yaptı?
Ya şimdi onun yaptıkları benim aklıma pek şu anda gelmez. <laughs> Benim başka düşüncelerim var şu anda ama ben çalıştığını fark ediyorum. Çünkü ben İS, İSKİ Genel Müdürlüğü'nden emekli olduğum için ben insanların sorun
İSKİ Genel Müdürlüğü'nden emeklisiniz. İmamoğlu bu ay içerisinde suya yüzde kırk zam teklifi götürdü biliyorsunuz.
hakkı, her şey pahalandı. Elektrik, elektrik pahalı, her şey pahalı.
yüzde kırk hakkı mı?
Yüzde kırk yapmaz. Tahmin
yüzde kırk götürdü teklifi. AkParti yüzde on beşe düşürdü.
O aralarındaki belediye meclis üyelerinin vereceği karar. Onu biz bir şey, ona biz bir şey konuşamayız.
Pekala.
Onlar öyle konuşulur, böyle konuşulur. Onlar belli bir yerde toplanır, belli bir karar çıkar oradan.
Pekala, çok teşekkür ederim.
O bize düşmez, tamam mı?
Çok sağ ol. Yok, bize düşer aslında. Vatandaş.
Vatandaşız. Bize düşmeyecek, kime düşecek?
Biz, bize şu düşer. Biz hiçbir zaman için geçim standartlarında rahatlık, ferahlık isteriz. Bizim hakkımız bu. İnsan gibi yaşamak isteriz.
Yapmayana da sağ olun, hayırlı günler.
Gül edersin gider.
İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinden sonra üç yıl geçti. Hizmet görebildin.
Abi genel olarak şu an pek bir şey diyemem çünkü ben yaz tatilinde geldim buraya. Burada değildim. Ama yani önceki zamana bakarsak İstanbul sanki biraz daha rahatlamış gibi ya. Genel olarak köprüye hani Haliç'te ben önceki zamanlarda geldiğimde hani şey diyeceksiniz, Haliç'i tabii ki de Cumhurbaşkanımız adam etti diyebilirsiniz. Ben orayı pek bilmiyorum. Ben burada yaşamıyordum. Haliç'te önceki zamanlarda denizin içinde çok fazla pislik vardı. Şimdi bakıyoruz hani bir temizlik var. Oraya da yani şey demiyorum.
Bir de Haliç yeni pislendi. Yok, yeni pislendi.
Şu an bilmiyorum, ben a- burada yaşıyordum. Önceden Avrupa'da yaşıyordum. Sonradan geldim Anadolu'ya.
Yok, son iki üç yılda Haliç pislendi, haberlere çıktı.
Bakıyorum şu an ben bakıyorum yani öyle pek, yani siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ben burada yaşamıyorum dediğim gibi, hani ayaküstü gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Hani bir temizlik mevcut tabii ki de. İmamoğlu'na gelirsek hani şu ne desem imkan verilmiyor sanki birazcık. Çünkü hani ben internetten biraz haberleri takip ediyorum. İnternetten takip ettiğim kadarıyla yani sürekli adam bir icraat yapmak istiyor.
Ya İmamoğlu boş boş belediyeyi, boş kasa olmayan belediye aldı İmamoğlu.
Aynen. Aynen çünkü adam aynen adam enkaz aldı gibi bir şey oluyor birazcık.
Boş kasa aldı yani. He, ne yapsın adam? Ne yapabilir?
Çünkü adam im- ne kadar yapmaya çalışırsa yapsın, hani sizin cebinizde para yok. Mesela benim cebimde para yok diyelim ama gidip bir şey almak istiyorum.
Bir de öyle bir anlatıyorsunuz ki İ B B'nin şu anda hiç geliri yok mu yani?
Olamaz. Abi
İspark, metro, ulaşım buralardan kazandığı gelirler de
abi geliri var ama bunların bir de gideri var. Bir de mesela İspark'ı demiyorum.
İspark'ın ne gideri var?
Hani belediyenin elbette bir gideri var. O kadar çalışan memur falan var. Bunları demiyorum. Vergilerimiz de var. O ayrı mesele. Tabii ki de kazancı da var. Ama mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin boş beleş projelere isim veremem. Ben burada yaşamıyorum dediğim gibi.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Duyduğum kadarıyla.
Mesela şeyi soracağım.
Evet buyurun.
Hani öğrencisin.
Evet.
Ne okuyorsun?
Bilgisayar mühendisliğine hazırlanıyorum.
Eyvallah. Allah yardımcın olsun.
Aynen. Eyvallah.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmamoğlu seçimlerden önce öğrencilere ücretsiz ulaşım dedi.
Aynen. Bu haberi üç gün önce falan, iki gün önce falan.
Ben paylaştım hatta videosunu silmemişsiniz diye. Eski seçim vaadi videosu vardı.
Aynen gördüm.
Ee, sonrasında su, ekmek, süt ücretsiz olacak dedi.
Aynen. Ya şey dağıtılıyor sanki ya evlere.
Aynı şekilde
Yani gördüğüm kadarıyla.
süt mü? Öğrencilere süt veriliyordu, kesildi.
Ha, onu bilmiyorum pek yani.
Kreşlerin yüzde üçü, üçüne gelinmedi. üç sene geçti.
Evet.
Bunlar normal mi? Onu da mı kaynak verilmediği olmuyor.
Yani şöyle bir şey diyeyim. Ne kadar...
Bu arada borçlandı İmamoğlu, onu da söyleyeyim.
Tamam, e, şimdi şöyle söyleyeyim. Günümüzde mesela herkes bir seçim kazanmak için bir vaat verebilir, tamam mı? Onlar yapmak...
Enkazı İmamoğlu yaptı. Tamam.
Tamam.
Heh.
<laughs> Tamam mı? Tamam. <laughs> Peki sen söyle. Seçim var.
Abi ben taraf tutmuyorum. Bana gelip de enkaz o yaptı, bu yaptı.
Sen nerelisin ya?
Ben abi Rizeliyim.
Ben de Rizeliyim. Neresi?
Ardeşen'den.
Ben Kalkandereliyim.
İyi.
Sen Lazca biliyorsun ama.
Biliyorum abi.
Eyvallah. Seçimden önce kazanabilmek için bu vaatleri verdi.
Aynen. Ya abi seçim... Hayır öyle demiyorum. Hani herkesin bir vaadi olabilir.
Bu insanları aldatmak değil mi?
Tabii ki de olabilir ama herkesin bir vaadi olabilir mesela. Ne derler? En basitinden şöyle diyebilirim. Mesela siz okul şeyleri oluyordu yani ilkokulda. Okula işte havuz yaptıracağım falan diyenler oluyordu. Bir insan bu sözü verebilir ama.
Ama atıyorduk biz yani.
Hayır abi şöyle düşün.
Sınıf başkanı olunca sınıfa havuz yaptıracağız diyorduk yani.
Ya onu demiyorum.
Havuz mu yap?
Mesela şöyle düşün abi. Mesela belediye başkanısın. Geliyorsun, gelmeden önce yani şunları yapabilecek bir kaynağın var. Yani bunu düşünebiliyorsun. Ama geldiğinde bakıyorsun ki imkanlar buna el vermiyor.
İmkanlar buna el ver.
İmamoğlu yani şöyle diyeyim ya, asıl konudan e, bağımsız olarak ben bir şey söyleyebilir miyim? Yani genel olarak hani İstanbul'dan bağımsız, Türkiye ile alakalı. Genel olarak Türkiye'de e, si- ben size bir şey sorabilirim, hatta onu boş verin.
Sor hadi.
Türkiye'de gençlerin gençliğini yaşayabildiğini düşünüyor musunuz?
Gençlik nasıl yaşanıyor? Bana birisi söylesin. Ne, ne yaşamak istiyor gençler?
Hayır yani.
Neyi yaşayamıyor?
Kötü kötü olarak anlamayın. Mesela sizin imkanınız el verebiliyordur ama mesela yurt dışında bir gence dizi izliyoruzdur, hepimiz izliyoruzdur veya haber görüyoruzdur. Yurt dışında yaşayan bir gençle Türkiye'de yaşayan bir gencin aynı koşullar altında yaşadığını düşünüyor musunuz?
Abi ne farkı var bana söyler misin?
Mesela abi benim arkadaşlar, benim yurt dışında arkadaşlarım var, kuzenlerim var Almanya'da falan.
Yani ne yap ne yapamıyor burada?
yirmi iki yaşında mesela bir Alman kuzenim var, arabası var ama benim yok. Mesela kendi abi sen nereden gelirin var?
E ben on sekiz yaşında aldım. İyi de benim babamdan da doğru düzgün gelirim yoktu yani. Çalışarak aldım, paramı biriktirdim.
Abi ben de yazları çalışıyordum, kendi harçlığımı biriktirmek.
Yazları değil, ben komple çalıştım.
Ben öğrenciyim.
Ben de öğrenciydim. on sekiz yaşında şey miydim ben? Evli miydim?
Tamam sen de haklısın tabii, bir şey demiyorum.
Ama arabam şeydi yani, düşük model bir arabaydı, onu da söyleyeyim.
Mesela o farka gelelim. Mesela yurt dışına bir insan Mustang alabiliyorken en basit bir örnek veriyorum.
Abi bak aynı dertten, vallahi aynı dertten yanıyoruz.
Sen burada neden Tofaş'a binesin? Yanıyorsun. İşte bunun sebebi ne?
Aynı dertten.
Bunun sebebi ne?
Bir ülkede sanayileşme kaç yılda oluşur? yüz yılda, elli yılda değil mi? Uzun vade.
Sanayileşme yüz yılda elli yılda olabilir. Ona bakarsan Atatürk de bir sürü fabrika kurdu. Zamanında kapatıldı. Bunlara ben girmiyorum. Ama mesela Türkiye'de bir insan e, hani istediği bir şekilde öğrenciyim.
Abi o dönemde araba fabrikası kurulmadı ki.
Fa- arabayı demiyorum şu an. Örnek diyor. En basit bir örnek. Vergiye getiriyorum ben olayı. En basiti.
O zaman hava fabrikası kuruldu.
Aynen uçak.
Soba fabrikası kuruldu.
Uçak aynen.
Çimento fabrikası kuruldu.
Aynen.
Yani sanayileşmeye yönelik bir fabrika kurulmadı.
Abicim dönemin başında dönemin başındasın.
kırk altı fabrika kuruldu.
Hani savaştan çıkmış ve yıkık bir milletsin.
Ha, ama sonrasında mesela uçak sanayi fabrikası kuruldu.
O imparator İmparatorluğun yıkılmış, sen yeni bir ülke kurmaya çalışıyorsun. Eldeki imkanlar bunu el veriyor. Ama
Tamam ama sonrasında mesela uçak sanayi fabrikası kuruldu.
kuruldu.
Kapattı adamlar.
İşte kapat, ben ona demiyorum. Kapattı işte, yanlış. Yanlışı yanlış demeyi bilmeli bir insan. Günümüzde de işte bunu diyemiyoruz biz. Yani ben diyebildiğimi düşünüyorum ama.
Şu anki o zaman sen İHA'lardan, SİHA'lardan memnunsun.
Memnunum abi, niye olmayayım?
Eyvallah.
Ben yani affedersin de mal değilim.
<laughs> Tam bizim köylü ya. İyi tamam, eyvallah.
Eyvallah abi, ne demek.
Allah'a emanet ol. Hakkını helal et.
Sen de öyle, görüşmek üzere.